Sus. Sana şimdi bir soru soracağım. Doğru bilirsen bak 200 lira tertemiz, tamam mı?
Hadi bakalım.
Annenin 4 tane çocuğu var.
Tamam.
Kuzey, Güney, Doğu. Son çocuğunun adı nedir?
Kuzey, Güney, Doğu.
Son çocuğunun adı. Hadi 200 lira gidiyor.
Ya Batı diyeceğim, Batı çıkmayacak.
Cevap bekliyoruz.
Kuzey, Güney, Doğu.
Hadi.
Kuzey, Güney, Doğu, Afrika.
<laughs> Senin adın Nur değil mi?
Ya.
<laughs> Bırak. Yürü git. Vermem bu 200 lirayı. Böyle bir soruyu bile bilemedin. Bu yazıklar olsun.
Versene. Bir versene.
Ah.
Bir ver. Lütfen.
Hı.
Hasan. Bugün sana bir şey anlatmayı unuttum. Annemle babamla kavga ettim.
Neden?
Yani çok üzerime geldiler. Ben de ne haliniz varsa görün, bir daha da yüzümü görmeyin dedim.
Demezsin.
Dedim.
Diyemezsin böyle bir şey yani.
Dedim Hasancığım, dedim yani.
Onu söyledim.
Çok sinirlendim ve dedim.
Sen insanlara zulüm olmaya mı çalışıyorsun zaten, adam hasta?
Dedim yani.
Git adam gibi şimdi git özür dileyeceksin o zaman. Yürü kalk.
Niye?
Ne niye Nur?
Bayağı niye? Çok üzerime geldiler. Ben de
Şaka mı yapıyorsun Nur ya? Yürü kalk gel ya. Benim haberim yok bundan.
tamam şimdi haber.
Arayacağım mı yoksa ben mi arayayım ya da gidelim.
Yo, gelmiyorum ben.
Ağzından kaçmıştır. Ben söylerim.
Yo, ağzından falan kaçmadı. Bayağı bir daha benimle görüşmeyin dedim.
Nur sinir etme beni. Saçma saçma da konuşma bak. Sinirlisin herhalde, ne dediğini bilmiyorsun. Yürü hadi bak.
Sinirliyim ve böyle olmasını istiyorum.
Allah Allah, yok öyle bir şey. Ben inanmıyorum dememişsindir ya.
Dedim Hasan.
Dememiş ol.
Dedim diyorum.
Vallahi dememiş ol.
Dedim ama.
O zaman yürü. Geliyor mu gelmiyor mu?
Gelmiyorum.
Sonra götüreceğim gelmiyorsa.
Gelmiyorum.
He?
Aşkım, cüzdanı çıkart hemen.
Ne anladı ki?
Getir.
He?
Çıkar içindekileri.
Yok vallahi Kur'an'ıma bir şey yok içinde.
Çıkar içindekileri.
Vallahi içinde bir şey yok param.
İçindekilerin hepsini çıkar, tamam.
Vallahi vallahi 1 lira param var.
Para istemeyeceğim, çıkar.
He. Çıkartmayayım ya.
Çıkar.
Neyi çıkartacağım?
Çıkar, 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 çıkar.
Niye ya?
Her şeyi çıkarıyorsun içinden.
Yeni cüzdan hediye aldın bana.
Hayır.
Ha, niye?
Hızlı ol.
Ya tamam bitti al. Ha 100 TL varmış.
Vesikalığım nerede?
Vesikalığın mı? Bu da değil.
Pasolike vesikalım bu da değil diyor.
<laughs> Öbür cüzdanımda kalmış benim şey, ajandalı cüzdanımda kalmış.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bu da olması lazımdı lan bunun.
<laughs> Yazıklar olsun sana.
Telefonumda var. Yokmuş lan. <laughs>
Ay.
Boşuna vallahi sinirlerimi bozma, uzatma işte, anneme gidiyoruz.
Önce benim anneme gideceğiz.
Mevzuyu kapat. Ya her gün sen annene mi gideceğiz? Bir de orada kalalım. İç güveysi geleyim ya ben. Annem yok.
Tamam, senin annenlere gidelim.
Yok yok tamam.
Senin annenlere gidelim, tamam.
Tamam. Yok yok evimize gidelim biz karıcığım.
Senin annenlere gidelim.
Evimize gidelim karıcığım. Evimize gidelim.
Senin annenlere gidelim, sorun yok.
Evimize gidelim.
Ne yapıyorsun? Story çekmedim daha. Arkasını çevir.
Yiyor musun sen onu? Ya ne yapıyorsun? Bumerang çekeceğim. Düzgün getir onu bu tarafa. 1, 2, 3.
Bak şimdi ne yaparsam aynısını yapıyorsun. Bu yeni akım, tamam mı? Gel. Aldın kağıdı. Katla. Tamam. Tak tak. Tak tak.
Tak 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 tak.
Ha ha.
Ha ha. Aşkım gel, hoş geldin. Gel, hediyeleşiyoruz.
Geldim de şuna bir bak.
Gel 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 gel.
Hediye mi aldın bana?
Hediye aldım. Benim hediyem nerede? Çabuk çabuk çabuk. Bugün bizim.
Aşkım bugün bizim mi?
Bugün bizim.
Şaka yapıyorsun.
Neyimiz? Bugün bizim neyimiz?
Ne? Bana ne aldın? Bana ne aldın?
Sana ben hemen. Benim hediyem nerede?
Bir dakika dur bir dakika. Ne bugün?
Bugün?
Bugün bizim şeyde sana ilk hediyem var mı?
Hediyem hediye.
Var. Sana petito aldım bir tane.
Utanmadan yarısını yediğin petitoyu mu getirdin bana?
Şimdi yolda. Aşkım yok, yolda geliyor. Bugün bizim şeyimiz ya.
Neyimiz bugün bizim?
Aşkım şey çok beğendim.
Hatırlamadın değil mi?
Neyi?
Hatırlamadım. Hı? Hatırlamadım çünkü ben sana şaka yaptım.
Yok. Bir dakika, nasıl şaka yapıyorsun? Bu gerçek ama.
Bayağı şaka yaptım.
Bu gerçek ama.
<laughs> Gerçek ama iade edeceğim onu.
<laughs> Bir dakika, bu gerçek.
<laughs>
Hayır, yemin ederim.
No, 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 no.
Sen artık beni sevmiyorsun ya.
Tövbe bismillah, şimdi ne oldu?
Sen artık beni sevmiyorsun.
Ben ne yaptım ya?
En son ne zaman bana güzel olmuşsun dedin?
Güzel olmuşsun.
Bugün seni seviyorum demedim mesela.
Bugün seni seviyorum.
Bugün seni seviyorum mu?
Evet bugün seni, yani bugün <laughs> seni seviyorum derken seni seviyorum aşkım benim ya.
Seninle konuşmuyorum ya. Sen artık beni sevmiyorsun.
Aşkım vallahi durduk yere olay çıkartma bak.
Çekil. Çekil, olay falan çıkartmıyorum.
Benim kalbimle aklım aynıdır. Dilimde yok. Benim dilim yok.
Belli belli. Aha, belli.
Dilim sadece sorun.
Belli. Sen beni sevmiyorsun ya.
Aşkım çok seviyorum seni.
Bitmiş bu ilişki.
Yemin ederim çok seviyorum.
Bitmiş bu ilişki.
Ya nereden çıkarttın şimdi ya?
Bitmiş bu ilişki. Bana eyvallah.
Dur lan saçma.
Bana eyvallah.
Daha sinirli? Hangisi daha duygusal? Hangisini daha çok seviyorsun? Hangisi daha komik? Hangisi daha güzel giyinir?
Ya bu ne?
Hangisi daha çok alttan alır? <laughs> Hangisi daha titiz?
Hangisi daha güzel yemek yapar?
Alo kanka. Efendim. Evdeyim kanka. Ha yok ya. Sorma, saçını kestirmiş. Ben de anlamadım. Değişik bir şey olmuş. Dazlak mı olmuş? Ne olmuş?
Nur ben duyuyorum.
Dur kanki, arayacağım ben seni. Dur, uyandı.
Uyumuyorum lan ben. Lan ben buradayım, sen niye benim yanımda beni kötülüyorsun insanlara?
Senin yanında
Kim dedi senin saçın güzel diye ben yakışıklıyım diye ya?
kimse söylemiyor. Ben de ondan bahsediyorum zaten.
Sen niye beni aşağılıyorsun insanlara karşı?
Aşağılamıyorum.
Ben sağlığımdan ötürü lan bari git arkamdan konuş ya.
Hissettiklerimi söylüyorum. Arkandan konuşup beste yapacağıma yüzüne konuşup düet yaparım.
Ya Nur bırak, dalga malga geçiyorsun bir de benimle ya.
Dalga falan geçmiyorum.
Vallahi yazıklar olsun, ilk defa bak kaç yıldır, 10 yıldır tanıyorum seni.
Ayıp etme.
İlk defa bana böyle bir şey yapıyorsun ya.
Ayıp etme. Ay, hissettiğim bu.
Ya git ya, hissetmişmiş ya.
Aşkım ben kendime su alacağım. Sen de bir şey ister misin?
Yok ben istemiyorum.
Tamam.
Yavaş yavaş alo.
Ne oldu?
Bir su içeceğim, bir su içeceğim, su içeceğim aşkım.
Tamam.
Tövbe estağfurullah ya.
Aşkım ne oldu?
Paran yoksa diyecektim aşkım, neyle gidiyorsun sen?
Aşkım var bebeğim, sen merak etme.
Ha tamam. 4 adet çikolatalı süt, 5 adet çilekli süt, 2 tane dörtlü meyveli yoğurt dolapta hala tarih geçmiş olarak bekliyorlar. Top peynir, çubuk peynir, burgu peynir, tel peynir, cheddar peynir.
Aşkım bunlar benim gelişimim için önemli. Yiyorum ben bunları.
Ay, hayatım ben mandırı çiftliği açsak daha ucuza gelecek. Ne gelişiminden bahsediyorsun? Onu niye alıyorsun sen ya? Bak bu fiş var ya benim amel defterimden daha uzun. Allah'ım inşallah bu kadar günahım yoktur yani.
Yani yapacak bir şey yok. Ben yiyorum. Gelişim, büyüyeceğim ben yani. Benim.
Aşkım ben seni yani kurbanda kesmeyeceğim ben seni yani. Ne gelişimi bu kadar süt yiyorsun yani. Aşkım cevabı söylüyorum. Duyunca A diyeceksin.
Tamam.
A.
Ne?
Cevap A.
A mı?
A.
Saat?
Saniye.
Saniye. Ana.
<laughs> Aşkım muz çilek almıştım. Getir de yiyelim ya.
Aşkım sağ ol ya. Ben bunlarla magnolia yaparım şimdi. Teşekkür ederim.
Aşkım çikolata almıştım. Gel de yiyelim.
Sağ ol aşkım ya. Ben bununla şimdi sufle yaparım. Çok teşekkürler.
Aşkım sana çiçek almıştım.
Aşkım çok sağ ol ya. Reçel yaparım, yeriz ya kahvaltıda. Çok sağ ol.
Ya yok arkadaş yeter ama ya.
Şimdi ben sana kaşlarını yaptırdım. Şakası yapacağız. Bakalım ne olacak.
Sonunda geldim.
Hoş bulduk aşkım. Nasılsın?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın kendine ya?
Ne yaptım aşkım?
Aşkım iğrenç olmuş. Kara üzüm habbesine dönmüşsün. Bu ne ya?
Geçecek o, çok koyu şu anda. Dur elleme, geçecek o.
Bunu yaptırmak için para mı verdin? Bir de para mı?
Evet, 2500 TL para verdim.
Verdin mi aldın mı?
Verdim aşkım, niye alayım?
Ne bileyim bir deney falansındır belki, bir şeysindir. Seni dolandırmışlar, farkında mısın?
<laughs> Aşkım ne alaka ya?
Buraya daha önce geldik biz.
Bunu insanlar 5000 6000 TL'den yaptırıyor.
Oğlum bu işe girmek lazımmış. Siz kadınlar var ya harbiden hak ediyorsunuz ya.
Neyi?
Bana suratıma bakma. Bakışmayalım, tamam mı? Bak çevremizi dönelim sırtımızı birbirimize. Vallahi bakışmayalım. Ben görmek istemiyorum şu anda seni ya.
Niye, ne oldu?
Sevdiğim kız amcamın oğlu Hızbullah'a dönmüş. Aşkım hazır başörtünde varken bir soru sorayım.
Sor.
Saatte iki kere, saniyede bir kere meydana gelen şey nedir? Nedir?
Saatte iki kere.
Saniyede bir kere. Aşkım cevabı söylüyorum. Duyunca A diyeceksin.
Tamam.
A.
Ne?
Cevap A.
A mı?
A.
Saat.
Saniye.
Saniye. Ana.
Yırttık aşkım, yırttık. Böyle bir girişimi dünya üzerinde kimse görmedi ya.
10 gün önce de aynısını söylüyordun sen.
Ya bu farklı aşkım, onlar fasafiso bak. Batmadan çıkılmıyor. Batacaksın çıkacaksın, öyle çıkılıyor, anladın mı? Sen şimdi bana böyle ufaktan 15 bini ateşliyorsun aşkım. Ben sana çarpı 10. 15, 15, 150, 30 veriyorsun 300. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir ticaret yatırımım var ya, 1 milyar dolar, milyar milyon seviyelerinde olacak yani. Böyle bir ticaret kafası yok ya.
Yok zaten böyle.
Ya şu anda belki de 3 ay sonra Amerika'da yapacağımız konferansın temellerini atıyoruz ya. Diyeceğiz ki biz böyle böyle az kalsın diyeceksin.
Sen ne deli manyak bir ticaret sevdalısı çıktın ya.
Ama sen anlatacaksın, diyeceksin.
Verdiğim 5.000 lira bile geri gelmiyor. Ne 15.000 lirası ya?
Ya sen en azından 5000'i ver. Konferansta deriz ki 5000 aldım, onu da bir yerden buldum diye şey yaparım ben. Hani. 3 oldu, 3'e geliyor bak, ne yapalım çabuk söyle.
Fark etmez aşkım, sence ne yapalım?
Bana hiç fark etmez aşkım, ister yemek falan yiyeceksek fark etmez.
Kahve mi içsek? Bana da fark etmez.
Yemek mi?
Fark etmez yani. Sence yemek mi yiyelim?
Bana hiç fark etmiyor zaten. Ben hiç yani benlik bir şey yok.
Bana da fark etmiyor işte.
Ben uyuyorum, her türlü uyuyorum. Senin varsa içinde bir şey karar merci olsun yani.
Ben de uyarım. Hani fark etmez. Hayır, fark etmiyor. Hiç fark etmiyor.
Bana asıl Uber fark etmiyor yani. Kafayı yersin öyle fark etmiyor yani.
Yani bir çay içelim.
Fark etmez, istersen kahve de yapabiliriz.
Bana da fark etmiyor işte.
O zaman hiçbir şey yapmıyoruz.
Fark etmez.
Ne oluyor?
İyi ki doğdun aşkım.
Kimi? Benim mi? Ver.
Ay Allah'ım ya. Eğer ağzında 3 tane bundan yakalayabilirsen sana bu 100 TL'yi hediye edeceğim.
Tamam. Ama düzgün at, o YouTube'da arkaya atanlar gibi atma.
Tamam. Tamam, sayılmadı.
Olmadı, ben sana atamadım.
Tamam.
Aşkım atamıyorsun bak.
Tamam.
Bunu yakaladım.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Tablet verir misin?